Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Discord Nitro ödeme kaynağını çoğalt sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Sağ kaydırarak aşağı menüyü açın. Discord'da kullanıcı ikonunu seçin, Nitro'lu seçin ve sonra istediğiniz plana abone olabilirsiniz. Eğer ödeme planınız kabul olmuyorsa bu hatayı alacaksınız. Ödeme kaynağını çoğalt, yani yeni bir kart girmeniz istenecek. Mevcut kartınızda yeterli miktarda bakiye var mı, internet alışverişine açık mı, tüm bunları kontrol edin. Tüm bunların kontrolü neticesinde e, bu sorundan, Nitro ödeme kaynağını çoğalt sorundan kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.